Eskiden söylerken şimdi söyleniriz baba dayıoğlu. Patlatıyor, dinle dinle. Dinle kardeş, patlatacak. Söyleyeyim mi? Eskiden on takip alan şimdi bir tofaşçı yirmi bin takipçi alıyordu. Unutmak zor anlar yaşatır. Her tofaşçının bir sözü vardır. Onun. Ee, arabam giderse gitsin. Ben yenisini alırım. Adını Tofaş koyarım. İkincisi. Benim var bir Tofaş'ım. B M W'ye gerek yok. Tofaş B M W, B M W Tofaş'a benzemez. Tofaş B M W'ye. B M W Tofaş'ı geçerken Tofaş B M W'ye saplıyordu. Yedik mi şimdi? Hadi. Bitti sözler.